Evet, dersimize kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi burada kullanıcı girişle ilgili bilgiler vereceğiz arkadaşlar. Şimdi beyaz alanı buradaydı. Kilitlediğimiz alan user BG. Şimdi kilidini öncelikle açıyorum kilidini. Şimdi bunu isterseniz bakın burada opacity değerini veya fill değerini düşürebiliriz. Ben şimdi opacity ile fill'in de farkını burada göstereyim arkadaşlar. Şimdi opacity değerini düşürdüğümde bakın arka taraf şeffaflaşıyor. Arka tarafı gösteriyor. Tamamen opacity'yi düşürdüğümde bu şekilde bir görüntü oluşuyor. Fill değerini değiştirdiğimde gene aynı görüntü oluşuyor. Ama fill ile opacity'nin o zaman farkı ne? Şimdi ben buraya sağ tıklayıp Blending Option'dan bir efekt verdiğimde, bu arada CS6'da arkadaşlar bu Layer Style özelliklerinde de küçük değişiklikler oldu. Sıralamasında bir değişiklik oldu. Drop Shadow en üstteydi. İşte CS6'nın yeni özelliği de işte kullanıcılara bütün en çok kullanılmayan ya da önemli olan şeyleri ön plana çıkarıp onların kullanmasını sağlamak. Beveled Emboss kullanarak işte ön plana çıkarıp onun da kullanılmasını sağlamak için buraya koymuşlar. Drop Shadow diyerek altta bakın bir gölge oluşturuyorum. Opasitesini biraz düşürebilirim. 50 yapıyorum. Biraz daha az bir etki veriyorum. 5 fena değil. Şu anda kötü durmadı. OK diyorum. OK dediğimde bakın şimdi opasitesini düşürdüğümde gölgeyle bakın opaklığı düşürdüğümde gölge falan kalmadı hiç. Ama ben bunu %0'a bile getirsem bakın bu şekilde benim Ctrl H'ye basıyorum. Burada çok farklı bir görüntüm oluştu. Bu arada bunların değerlerini niye bu şekilde bakalım. Bunlarda çünkü bir sıkıntı gözüküyor. Bakalım bunların sıkıntısı neymiş. Bunların üstünde nasıl bir değer var? Bunlara bakarız tekrar. Şu anda göremedim ne olduğunu, niye öyle kaldığını. Şuradaki bakalım beyazlık orada mı kaldı? Logo diyor. Tamam. Background'la alakalı bir şey mi? Değil. Bu arada tabii gölge arkadaşlar Ctrl H'ye bastığımızda burada dışa şey yapıyor. Bunu isterseniz şöyle 90 derece yaparsak tam şuradaki Use Global Light'ı kaldırıyorum. Bunu 90 yapıyorum. Tam dik yukarıdan doğru bir gölge oluşacak. Ctrl H'ye basıyorum. Şuradaki olay biraz canımı sıktı. Bakalım. Evet, şöyle beyaz. Evet, bunu da arkadaşlar şuradaki renklerden krem renginden bir tane renk seçiyorum. Aynı mantıkla bunu da diğerinin renginden seçiyorum. Evet. Şu anda biraz daha kullanıcı giriş alanı biraz daha başarılı oldu. Şimdi bunları yanlarına ikon koyacağız. İsterseniz ya da ikon koymadan buraya direkt şunu da yazabiliriz. Şöyle yapalım. Bu hangisiymiş? Bu parola. Şöyle user parola diyorum. Buna da username diyorum. Username, user bg ve buraya da hemen şunu yazalım. User giriş bg.
Pardon, user ok diyelim. User OK diyelim ya da. Evet, şimdi bunlar arkadaşlar ilk alanımızdı. Yani kullanıcının, şunları da hemen yazalım yazılarında. Hemen yazılarında yazalım, dersimizi bitirelim. Şimdi tıkladım. Burada tabii yazıyla ilgili bir şey daha söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi burada kullanacağımız yazı tipleri de web tasarımında ya da sitelerde HTML'de kullanılan yazı tipleri olması gerekiyor ama artık tabii bunların da çözümü var. Yani JavaScript ile veya CSS3 teknolojisiyle kullanılabiliyor ama hala tabii bütün tarayıcılarda uyumlu olması için bunlara uğraşmanız gerekiyor. Mesela Myriad Pro Photoshop'ta ilk gelen şey. Eğer web için kullanacaksak buraya Trebuchet yazabilirsiniz. Trebuchet RC eğitiminde çok kullanılıyor çünkü. Trebuchet yapıyorum. 12 piksel, regular ve rengi siyah olacak. Rengine de bakacağız tekrardan. Öncelikle bir siyah yapalım. Buraya küçük harflerle şöyle yazalım. Baş harfi büyük. Kullanıcı adı diyorum. Ve buraya, pardon, şöyle yaparsak arkadaşlar burayı çünkü evet kilitleyelim biz. İçine yazmaya çalışıyor tekrardan. T'ye tıklıyorum. Evet, buraya da kullanıcı parola. Şimdi bu ikisini de evet, logo, kullanıcı adı. Şöyle aşağıya alıyorum bunu arkadaşlar. Bunları da kendi içinde hizalayabiliriz istersek. Şöyle seçiyorum. Move tuşunu alıyorum ve alta ikisini de yerleştirdim. Şöyle göz kararı Ctrl T ile daha basarsak seçtik. Ctrl T'ye basıyorum. Evet. Bu şekilde bırakıyorum. Biraz da aslında büyütmemiz gerekiyormuş. T harfine basıyorum klavyeden. 12 pikselmiş. Bunu 14 yapalım. Bakalım nasıl bir görüntü elde edeceğiz. Evet, 14 de bayağı başarılı. Rengini değiştiriyorum. Rengini buradan beyaza getiriyorum. Bakın beyaz yaptım. Beyazın biraz daha koyu rengini şöyle bakalım. Evet, çok daha başarılı. Sağ tıklayıp buradan Blending Option vereceğiz ama Blending Option veremiyoruz şu anda, bakın ikisine birden. Acaba OK demediğimiz için bir bakalım. Sağ tıklıyorum. Evet, bakın burada Blending Option yok. Şimdi ben bunları Ctrl G ile grupluyorum arkadaşlar. Bakın gruplarda Blending Option diye bir özellik var. Bu da gene CS6 ile beraber gelen bir özellik. Bence inanılmaz kolaylık sağlıyor. Drop Shadow dediğinizde bakın 5 piksellik. Bunu 1 piksele 1 piksel yapıyorum. Evet, bakın bu şekilde bir görüntü oluştu. Buradan screen modunu alıp buradaki rengi beyaz yaparsam veya bakın beyaz olunca biraz daha farklı oldu veya şuradaki maviden yaparsam bunu da o zaman tekrar multiply modunu almamız gerekiyor. Ve bunu da 50 yapalım bakalım. Bu renk çok güzel olmadı. Buradan Evet, şöyle bir görüntü edelim. Linear Dodge diyerek arkadaşlar. Şöyle bir görüntü edelim. Biraz daha büyük olabilir burası istiyorsanız. Şuralara ikon da koyabiliriz. Ctrl 1'e basıyorum. Ctrl 0 yapıyorum. Evet. Kullanıcı girişimiz. Şimdilik tabi böyle kalsın. Daha sonra farklı bir şekilde devam edebiliriz. En son şu gruplamayı da yapalım. User ok dedik. Buna user text diyorum. Evet, burası arkadaşlar ilk gireceği alan kullanıcıların ilk, yani giriş yapmadan önceki hali. Buraya Ctrl G ile hepsini grupladım. User login diye bunu kaydettim. Hatta login şöyle de yapabiliriz istiyorsanız. Login'den sonra login pasif diyebilirsiniz. Çünkü bunun bir tanesini daha yapmamız gerekiyor. Bu da aktif olduğuna, yani giriş yaptığı halini şöyle bunu kapatarak aynısını. Hatta şuradaki o zaman arka planda kullanabiliriz. Tekrar değiştiririz arkadaşlar. Dersi fazla uzatmayayım. Bir sonraki derste alttaki menü alanını yapacağız. Ya da pardon, özür dilerim. Bir sonraki derste bunun giriş yapılmış halini yapmamız gerekiyor. Yani login aktif olan kısmını giriş yaptıktan sonraki o halini yapacağız. Ondan sonra navigasyonumuza geçeceğiz. Bir sonraki derste görüşmek üzere.